Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videolarımızla sizlerin karşısındayız. Erkan Meriç'in yeni dizisi Yazgı dizisinde yeni partneri belli oldu arkadaşlar. Yağmur Öztürk dizimizde Erkan Meriç'in partneri olacak. Yakışıklı oyuncumuz ve güzel oyuncumuz, bakalım uyumlarıyla yeni dizide Yazgı dizisinde sevilecekler mi? Sizler de yeni diziyi ekranlarda kaçırmayın arkadaşlar. Bakalım ne zaman başlayacak. Hepinize iyi seyirler.